D C M A pardon.
Yok değil bu ya.
Sorun
Aa, bu çok iyi. Bakalım çalacak mı? Link atınca çalışıyor muydu ya?
Bilmem. Bir tane çalışıyor, bir tane çalışıyor. Ya arkadaşlar A P M F olduğumuz için bizim için
Ee, çalmıyor aşkım. Maalesef.
Esko.
Şarkıyı ağzına söyle. Telifli müzik yaparım.
O D C M A şarkının ismini bul. Google'a yazıp.
İsmi yok ki.
Var, nasıl yok?
Neymiş bu?
Bu ne ya? Yarım akıllı. Açabildim ki? Sanmıyorum bunun D C M A ama olacağını.
<laughs> Böyle bir şey çıktı. Ne? Salına salına oyna. Rahatsız ederse söyle kapatayım. Otel lobisi müziği. Bu şeye patatesi atıyorlar ya bazen. Arkasında müzik olanları kapatmak için. <laughs> Böyle müziklerle LoL oynatıyorlar.
Önemli olan telif yememek aşkım.
Aynen öyle. Otellerde hiç telif yenmiyor o zaman. Ha? Öyle bir muhabbet mi var?
Otel asansöründe telif yedim.
Tehlikeli oldu.
Gölgemizde tehlike var. Hoşuma gitti.
Oh shit. Kaç kaç. Geber orada. Manyağa bak. Canlı kalacak orada utanmasa. Yarım akıllı ölüyorsun.
Sorun değil.
Let's go. Telif yemek orucu bozar mı? O, o, o. Hocam.
Ateşle iyileş.
Aa, bu E. Ya bu A P'sini oynamayı ben çok seviyorum onu ya. Ya çünkü hiçbir şey yapmıyorsun ve karşı takım inanılmaz kanser oluyor. Ve takımında böyle iyi oyuncular varsa bak şu aramcıya güvenerek aldım bu arada bunu. Tanımıyordum o adamı. Daha önceden bir kere oynama falan geldi herhalde, hatırladım.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Bak şu skill atmaya gelecek öne şimdi. Geldi abi. Bu kadar. Ve bu kadar. Zaten adamın nickinden belli abi. Nick'i aramcı olan biri ne kadar kötü oynayabilir Allah aşkına. Evet galiba Meftaink. Gel gel. Gel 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 gel.
Ne yaptığımı biliyorum.
Şurada.
Kendine fazla.
Oo, you dodge. Aatrox'tan tehlikeli dodge'lar.
Dahi.
Baba kili alır. Bızlamak gibi oldu biraz ama olsun. Allahu Ekber. İyi bak orada var ya. Sıçayım. Rahat dur.
Heh.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Nasıl engelledi her şeyin çocuğun ya. Her şey bozuldu bu arada çocuğun. W yükseltiyoruz çünkü hareket hızımız artıyor. İş yapar yani deli gibi. Uf, abi o ulti açılana kadar benimki bayıltıyor ki. Açalım, karşılıklı açalım bebeğim. Bebeğim dediğim anda vur bana.
Bütün tehlike
Çok iyi takım. Gir gir. Ya kanka girsene oğlum ya, tutturdun kartopunu. Niye girmiyorsun ya? Atla abi oraya anasını satayım. Ne yapabilir en kötü? Bence geri zekalılık yaptı, ben söyleyeyim yani, açık açık konuşmamız gerekirse burada gerçekten açık açık böyle gerçekleri konuşuyorsak burada bir enayilik olduğunu benim itiraf itiraf etmem gerekiyor. İtiraflar geldi abi. Bilginiz olsun. Abi niye öyle de itirafsız konuşuyorsun bilmem ne falan filan Inter Milan. Damage'ı kes. Abi işte sıçayım ya. Minyonlar vurun.
Minyonları yönetemiyorsun.
Ya işte benim birilerinin yakınına girmem tehlikeli. Bana mı ölecek o? Hadi inşallah. Gidip bir tane vursaydım be kardeşim be.
Telif yemek orucu bozar mı sorusu gelmiş.
Abi inanılmaz.
Değil mi?
Evet.
Tüh.
Yelkenler fora.
Damage'ı gördünüz mü? Ben vurdum onu. Adam C C'de de vurmuş olamaz. İmkanı yok. Ben vurdum onu. Onu ben vurdum. O damage'ı ben attım.
Biliyorum.
Canı açmıyor. Niye? Enayi galiba. Yani yedi damage'e bakar mısın ya? Aklını alırım seninle. Gevşek gevşek hareketler hep. E mal al. Yedin oğlum damage'ı. Bir şey söyleyeceğim. Ben ben damage yiyorum.
Gözlerinde tehlike var.
Ben de mi çiğdim daha demin? Nami bana vurdu. Shit, bu muydu hareket?
Bu işin sonu iyi olacak.
Öldürdüm bu arada onu.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Alın manalı. Mananız da bol olsun. Ha enayiler. Koşuyor.
Ne yaptığımı
Manyak galiba. Delilendi. üç, iki, bir. Of, çok güzel ulti. Çok güzel ulti angle ama Warwick üstüme koşuyor. Ben ne yapayım buna?
gözlerinde tehlike var.
Mal. Yat aşağı. Kangalos seni. Neyse öleceğiz şimdi. Thank you guys.
Tabana kuvvet.
Ah kaçamadık. Enti. Enti. Rayla de aldım şimdi var ya, bayıltacağım onları.
Neden ayrı aldın?
Abasete gerek.
Var mısın?
Abasete gerek var mı? Yavaşlatmak için adamları.
Neden aldın?
Adamları fena yavaşlatacağım şimdi.
Sadece kim, kime karşı aldın?
Kime karşı mı? Annen. <laughs> Ne diyor ya chat? Ne diyor ya?
Lan. Nasıl o kadar can yeniliyor? Salakça bir şey olabilir mi? Can çalma yetemi yok adamda. Hadi dikkat et. Yani sen gittin öldün orada. Ben ben ne yapayım yani? Ne gerek var oraya gitmeye şimdi? Gerek var mı? Bunu bana söyle. Bu ne lan? Böyle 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 de beyitlenmezsin be kardeşim. Aa çaldım. Of ama kayıt da atıyorum yani ha. Hani boş boş adam değiliz yani. Bu Namicim hep beni heal'lıyor. Adamın dibi mi? Marmik mi lan bu? Tanıdık galiba.
Nami'yi ben oynarım. Marmik oynamaz. Yani. Benim. İtiraf ediyorum.
Minyonlar nereye gitti ya? Ulti atmasın şimdi.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Kadar yardım edin. Oo, kritiği yiyince benim sıfat. Ne yapıyor? Dellenme. Sakin ol. Bu arada bir, bir bunu da alırsam var ya of. Oh! Ah! Dolandırıldık. Kayıtla, kayıtla, kayıtla abicim. Geliyorum lan, bekleyin. altmış dört kod bekleyeceğim abi. Çok A P veriyor çünkü. yetmiş yetenek gücü abi. Bir item ne kadar veriyor zaten? Bir item doksan falan veriyor. yüz kırk yetenek gücü veren item mi olur ya? Alacaksın abi bu item'ı, alacaksın. Oy.
Seni yok ederim.
İşin sonu.
Seni yok ederim. Delete sıcı olursun. Delete sıcı ne? Ne oluyor lan? Heh, enayi.
Beni
Ama ben güzel bir flash attım bu arada Orianna'nın ultisine. İyi flash'tı o bence. Şimdi ama olsun. İşte bu gücünden bahsediyorum ha bak. Karşıda mesela bak şimdi izle. Gönderdim E'ye, enayi'ye. Geberecek. Ya bir can kaldı o, bir can. Herhangi bir şey ölecek yani. Ne yapacak ki? Karşıda Soraka yok, bir şey yok. Bu ne şimdi? Mala bak. Niye öyle bir şey yaptı? Çok gereksiz bir hareket. Bu ne?
kendine fazla güvenme.
O, o, o Q'yu atmasa o damage'ı görecektiniz arkadaşlar. Çok fazla öne çıkamıyorum tabii ki.
Gölgende tehlike var.
Of, skill atmak için ufacık bir saniye durdu orada.
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler.
Woohoo! G G. G G arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum A P'yi ya. A P Orianna iyi yani, oynayın bence. Ben olsam oynardım. Ben oldum oynadım. <laughs>
İyi oynadın iyi.
En çok hasar bize değil Kayle'da. Kyle iyi oynuyordu bak, zaten ben onu belirttim yani oyunun başında. Daha önceden denk geldim bir adamdı.